Yani bence Altay'ın hemen hemen en kötü oyunlarından bir tanesi. Bu kadar iyi çalışılmış ama bu kadar kötü oynamış bir 90 dakika ama her şeye rağmen galip gelebileceğimiz bir maçtı. Özellikle hoşuma gitmeyen oyunun son bölümünde, hatta bazı bölümlerindeki kaos. Bizim her şeyimiz çok net olması gerekiyor ki böyle çalışıyoruz. Oyuncu performansları değerlendirilebilir. Çok beklediğimizin çok altındaydı. Hafta içi geçen hafta gösterilen performans, istek, arzu bu hafta gerçekleşmedi. Aslında tüm yani bu bizim açımızdan, takım açısından, ambiyans açısından nereden bakarsanız bakın bugün istemediğimiz her şey oldu. Dolayısıyla üzücü bir gündü bence. 2 puandan daha çok kazandığımızı zannettiğimiz şeyleri aslında daha kazanmış değiliz.